Selamünaleyküm arkadaşlar. Sizlere muhteşem bir kıssa paylaşacağım. Peygamber Efendimiz döneminde yaşanmış Hazreti Ömer, Hazreti Ali ile ilgili bir hadise. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün mescitte kabir azabını Münker ve Nekir'in ilk sorgulama esnasındaki heybetli geliş anını anlatırken, berzah hayatını anlatırken Hazreti Ömer radıyallahu anh, "Ya Resulallah, sual anında şimdiki aklımız o zaman da bizimle birlikte olacak mı?" diyor. Yani aklımız bize kabirde de verilecek mi diye soru soruyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şimdiki aklınızla nasılsanız kabirde de öyle olacaksınız buyuruyor. Bu cevap üzerine Hazreti Ömer böyle olduktan sonra kabir sualiyle alakalı korku ve endişe çekmeye, endişe yaşamaya lüzum yoktur diyor. Hazreti Ömer'in radıyallahu anh dar-ı bekaya yani ahirete irtihalinin akabinde bu hadise Hazreti Ali Efendimizin aklına geliyor. Bakalım Münker ve Nekir'e nasıl cevap verecek diyor. Cenab-ı Hakk'ın aradaki perdeyi kaldırması neticesinde yani Hazreti Ali'ye o an berzah alemi gösteriliyor mana aleminde. Bu perdenin kalkması neticesinde Hazreti Ali radıyallahu anh dostunun sual anına muttali oluyor. Melekler heybetli halleriyle Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın yanına gelirler ve ona Rabbin kim, peygamberin kim, dinin ne diye sormaya başlıyorlar. Hazreti Ömer radıyallahu anh ise meleklerin sualine yine bir soruyla cevap veriyor. Allah Allah. Siz nereden geliyorsunuz diyor. Melekler 7. kat semadan cevabını veriyorlar. Bu defa 7. kat sema ile burası arasındaki mesafe ne kadar diye soruyor. Melekler 7000 sene diyorlar. İşte o zaman Hazreti Ömer muhteşem bir cevap veriyor onlara. Bakın, siz diyor 7000 senelik yoldan geldiğiniz halde Rabbinizi unutmadınız da ben diyor evimden çıkıp kabre gelinceye kadar mı Rabbimi unutacağım, peygamberimi unutacağım, dinimi unutacağım, niçin unutayım diyor. Bu sırlı hadiseyi müşahede eden Hazreti Ali Efendimiz, yani o anı, o sorgu anını, meleklerle karşılaşma anını gören Hazreti Ali, Allah'ın rahmet ve bereketi senin üzerine olsun ey Ömer diyor. Ve sonrasında şu cümleyi ekliyor. Sahiden davanın eriymişsin ya Ömer diyor.
Rabbim rahmet eylesin. Onların bu güzel hayatından nasiplenebilmeyi, onların yolundan gidebilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorum kısmına da bu konuyla ilgili bir yorum yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın ve süper teşekkür yorumlarınızla da kanalımıza katkı sunabilirsiniz, destek olabilirsiniz. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.